Kardeşim biz uyumayalım. Müslümanlar uyumamalı. Dün de dedim ya bu hususta bizim hocalarımız çok geri kalmış. Geri kalması neden olmuş? Bu padişahların yanında bulunan paşalar hain. Hocalar ilim öğrenip, coğrafi öğrenip, coğrafiden, dünya işinden, halından, ahvalından, siyasetten bir şey bilmesinler. Kuzu gibi elimizde daima bir keselim. Hocalar bunu işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri demiş ki benim ümmetimin afatı üçtür diyor. Afetü dini selasetün. Dinin afeti üçtür. Biri diyor fasık alimler. Birisi diyor cahil sofular. Birisi de zalim beyler. İşte üçü birleşti. O zaman zalim beyler, paşalar, padişahın koltuğuna girdiler. Bu hocalar hocalarıyla uğraştın. Eğer bu hocalar böyle siyasetle, firasetle haberdar, bunlar ilgisi olursa sonunda yarın bir gün hükümete hücum ederler. Halbuki yalan. Maksatları kendi ecnebinin parmağıyla Müslümanları ham bırakacak. Hocalar hiçbir ne radyo dinlesin. Hala şimdi söylüyorlar. Hocalar diyor ki o, o kafaya gidiyor daha. Radyo dinlemek haram diyor. E, gazete okuma haram. Onda suretler var. E, şeye bakma, haritaya bakma. Bunlar haram, bunlar gavur işi. Burası sen tamam bunlara bakmasan, sen bir şey öğrenmesen, seni kuzu gibi besleyip kuzu gibi kesip yiyor ya. Seni sömürüyor ya. Sen senin aleyhinde bulunan adamı neden bileceksin sen? Düşmanı kim? Dini ihyaya çalışan kim? Dini batırmaya çalışan kim? Sen neyle bilirsin? Sen gazete okumasan, sen radyo dinlemesen, sen böylesi bir şeyden haberin olmasa, malını da, canını da hepsini teslim edersin eline, hiçbir şeyden haberin yok. Seni on defa satsalar satarlar. Kim satıyor seni hiç haberin olmaz. Ama sen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki Men lem ya'rif bihalihi ve zamanihi fehuve mağbun diyor. Her kim diyor kendi zamanının ne halde olduğunu bilmezse, kendi halinde bilmezse o adam mağbundur diyor. İslam aleminde neler oluyor? Müslümanlar neler çekiyor? Neler Ne taraftan yıkılıyor? Kim dine yardım ediyor? Kim dini yıkmaya çalışıyor? Sen neyle öğreneceksin? Kendi zamanından böyle bir şeylerden haberin olmadı mıydı? Hiç hayvandan ne farkın var senin? Bir yatıp kalkmayla namaz kılıyorum diye kendi köşene çekip hiç alemden, ahvaldan haberin olmasın ama senden razı olur mu? Olmaz. Sen din kardeşlerine, mümin Müslüman kardeşlerine onları korumayı bilmelisin, onlara menfaati bilmelisin. Hem dünyaca onları elinden geldiği kadar himayeye çalışmalısın, hem ahiretçe. Ki seni Allah sevsin. Sen hocayım diyorsun, alimim, müftüyüm, müderrisim, dehriyim diyorsun. Hiç. Dün dedim ya, Giresun'da bir hoca, bir müftü bu Seferberlik Harbi'nde Alman kumandanları bizimkilerle beraberdi Seferberlik Harbi'nde. Giresun'a gelmişler, Alman kumandanıyla bizim Türk kumandanları konuşuyorlar. İngilizlere karşı asker çıkarmaya, İngilizleri vurmaya, Londra'yı vurmaya konuşuyorlar. Ne taraftan asker çıkaralım diye. Onlar İngiliz'in etrafını, civarını sayıyor. Müftü de varmış. Çok alim, yüksek, herkese sayılır. Çok dindar bir müftüymüş. Çok adammış, çok tahsilliymiş. O da gelsin de içinde bulunsun demişler. Herkes hürmet ediyor, sayıyor. Müftü gelmiş, o da oturuyor. Demiş ki ne Hindistan'dan çıkarın demiş. Askeri Hindistan'dan çıkarın Londra'ya demiş. Londra bizim garbimizde. Ta bu tarafta, Hindistan bu tarafta. Müftü coğrafya hiç bakmamış ki ne, haritaya hiç bakmamış ki. Nerede? Yani bir reis yapsan onu, iş başına geçirsen o ne yapabilir kardeş? Rusya'nın hangi tarafta olduğunu bilmiyor. İngiliz'in hangi tarafta olduğunu bilmiyor. Fransız'ın hangi tarafta olduğunu bilmiyor. Senin hocalığın ne işe yaradı? Peygamberimiz böyle mi kurdu bunu? Bu dini böyle mi kurdu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri, onun ashabı, onun kendisi zehir gibi biliyorlardı. Öyle siyaset çevirirlerdi ki, ne siyasetler çevirirlerdi. Dünyanın altından üstünden hepsinin haberleri vardı. Sen diyor Müslümansın. Ondan sonra sen ne lazım Allah'ına çalış, beş vakit namazını kıl, ibadetin taatından meşgul ol. Hiç kimsenin aleyhinde olma, hiç kimseye bir şey deme, kimsenin yine karışma. Sen ne diyeceksin? Ne radyo dinle, ne gazete oku, dinle, ne de hiçbir şeyden haberin olmaz. Gereği yok sana onun. İşte sen oldun hayvan gibi. Hiç ne farkın var senin hayvandan? Sen bin defa de ki ben şöyleyim böyleyim. Öyle der ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ashabları Gece giderler, gizli giderler kafirlerin krallarının başını keser gelirler. Sen kafirin ne olduğunu bilmezsin, memleketin hangi tarafta olduğunu bilmezsin. O gelip gelip geçip geçip her yerlerini biliyordu. Gidip yol bulup kralın başını kesiyordu. Onlar öyleydi. Müslümanlık böyle değil kardeşim. Müslümanlığı köreltmişler. Bunu körelten kim? Emin ol hocalar. Ama şimdiki hocalar değil. O zamanın hocaları. Padişahlar zamanındaki hocaları mahsus din dersinin içine siyaset karıştırmayın ha, karıştırmayın ha. Karışmanın gereği yok. Din ayrı, siyaset ayrı, din ayrı, siyaset ayrı. Karışmayın, karışmayın derken dini ayırmışlar, siyasetle alakası hiç yok. Bu sefer ne oldu? Kuzu gibi millet. Anasını satsın, istediği gibi milleti alır, istediği gibi satar, istediği gibi yapar. Ne kadarın olur senin? Hep öyle kaldık işte. Allah muinimiz olsun da Cenab-ı Hak.